Forever Juniors'tan herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz iyi bir yazılımcı nasıl anlaşılır? İyi bir yazılımcıyı uzaktan gördüğümüzde anlayabilir miyiz? Baktığımızda bu adam gerçekten iyi bir yazılımcı diyebilir miyiz aslında? Bu noktadaki sorularımı sormak istiyorum. Hüseyin, sence iyi bir yazılımcı nasıl anlaşılır abi?
Abi karpuz mu seçiyoruz ya böyle? Bir bakışta anlarım ben yani. Şöyle bir adam karşıdan yürüse şöyle bir bakarım. Hani karpuz seçer gibi vururum bir enseye de bir tane. Demek ki bu iyi yazılım ses çıkıyorsa yani toksa ses içeride bir şey var demek.
Tabii ense kalın olmalı. Ense kalın olmalı bir kere.
Ha, içeride bir şey vardır demek ki. Abi şöyle benim tarafta yani iyi bir yazılımcıdan kasıt aslında hani iyi bir yazılımcı anlamak istiyorsak iş hayatına genelde adamın abi bu problem çözme yeteneklerine bakmamız gerek bence. Bu adam gerçekten verilen taskları ya da verilen sorunları bir şekilde çözebiliyorsa, problemse yani farklı açılardan bakıp bu problemlerin üstesinden gelebiliyorsa aslında bu adama iyi bir yazılımcı diyebiliriz. Yani farklı bakış açılarıyla bakabiliyorsa, şunu şöyle yapabiliriz, bunu böyle yapabiliriz diyorsa aslında bir yazılımcı. Yani bu yazılımcı iyi diyebiliriz. Onun dışında abi hani herkes yazılımcıyı biraz daha böyle asosyal, işte içine kapanık bir meslek olarak algılasa da bence çok sosyal bir meslek. Yani diğer takım arkadaşlarımız oluyor. İşte iOS'çularla aynı çalışabiliyoruz. Mobil takım projelerine, testçilerle, backendçilerle, işte PM'lerle sürekli iletişim halinde olabiliyoruz. Burada bence iyi bir yazılımcı için takım çalışması da bence müthiş önemli diyebilirim. Yani iyi bir yazılımcı, iyi bir yazılımcı yapan şey aslında takım çalışması da diyebiliriz. Çünkü sürekli olarak aktif olabiliyoruz o insanlarla. O insanlarla hani cooperation yapmamız gerekebiliyor. PM'le olsun, diğer testçilerle olsun, quality'cilerle olsun vesaire. Burada takım çalışmasında ben kritik rol oynayacağını düşünüyorum Orkun.
Teşekkür ederim Hüseyin. Knight, sence iyi bir yazılımcı nasıl anlaşılır abi? Senin düşüncen ne bu konu hakkında?
Abi, teşekkürler. Selamlar herkese öncelikle. Ya Hüseyin'in dediklerine ek olaraktan söyleyebileceğim birkaç bir şey var. Öncelikle iyi bir yazılımcı yazdığı kodun kalitesini diye aslında birazcık anlaşılır. Kaliteli kod nedir abi? İşte kod iyi bir şekilde okunabiliyor mu? Yarın öbür gün ihtiyaç halinde kodu değiştirmek için ne kadar süre harcamamız gerekiyor? Yani bize maliyeti çok oluyor mu, olmuyor mu? Yani modüler yapıda yazılmış mı, yazılmamış mı? Bunlara dikkat ederek geliştirilen kod kaliteli koddur ve bunu yazan yazılımcı da kaliteli bir yazılımcıdır. Çünkü yarın öbür gün her projede ölene kadar biz çalışmayacağız. Yani ben çalışırım, aradan birkaç ay geçer, başka projeye geçerim, yerime başkası gelir. Ben eğer iyi bir yazılımcıysam, o kodu iyi yazdıysam yeni gelen adam o koda çok hızlı bir şekilde adapte olabilmeli. Ya bu da benim arkamda iyi bir iş bıraktığımı gösteriyor. Bu da beni aynı zamanda iyi bir yazılımcı olarak tanımlıyor aslında.
Bunlardan diğer bir tanesi kod kalitesiyle bir tık daha bağlantılı olabilir belki. Dokümantasyon çok önemli. Dedim yani şu anda ben yazıyorum, yarın öbür gün başkası gelebilir. Gelen kişinin aslında sana bağımlı olmasını önlemek için iyi bir şekilde dokümante etmen gerekiyor kodu. Ki koda baktığında yani sonuçta tamam yazılım yazıyoruz. Kodun çalışma prensiplerini vesaire biliyoruz. Ama anlamayabilirsin. Karmaşık bir yapı olabilir arka tarafta. Dokümanları niye kullanıyoruz? Bu yapı nasıl yazılmış, ne işe yarıyor? Bunu biraz daha açıklamak için illa girip de her kısmını debug edip bunu nereden geliyor, bunlar ne işe yarıyor falan diye bakmak istemediğimiz zamanlarda kullanıyoruz. İyi bir yazılımcı arkasında iyi bir dokümantasyon bırakır. Hem kendi için sonrasında, kişi kendi de unutabilir çünkü yazdığı kodu. Hem kendi için hem sonrasında gelen yazılımcılar için aslında iyi bir kaynak olması açısından iyi dokümantasyon oluşturan yazılımcı da iyi bir yazılımcıdır. İşini iyi yapan bir yazılımcıdır aynı zamanda. Son olarak söyleyebileceğim de bir adım sonrasını düşünebilen kişi aslında iyi bir yazılımcıdır benim gözümde. En önemli kriterlerden bir tanesi bu. Bunu biraz açmak gerekirse mesela atıyorum bir iş verildi sana. O işi yaparken sadece işte diyoruz yani buton kaydırılacak falan. O butonu sadece kaydırmayacak abi. Yani o butonu kaydırdığı zaman işte tasarım ne oluyor?
2 hafta. 2 hafta. 2 hafta.
Arka tarafta işte bir işlem yapıyorsun diyelim. Sana onun mesela detayını vermemiş. Sen bunu bu şekilde yapacaksın demiş sadece geçmiş. Sen düşünüyorsun bunu böyle yaparsak o zaman öteki tarafın da değişmesi gerekiyor. Mantıklı gelmiyor mesela sana. Sen bunu düşünüyorsun. Gidip sonrasında sorabiliyorsun. Diyorsun hani bunu böyle böyle yaptık ama şurada şöyle bir sorun çıkıyor. Veya bunu böyle yapıyorsak işte şunu da şöyle yapalım. Bu ne oluyor abi? Sen bunları o an söylediğin zaman yarın öbür gün bunlar tekrar gün yüzüne çıktığı zaman, fark edildiği zaman bir daha bir daha refactor edip maliyeti arttırmıyorsun aslına bakarsan. Yani yapılan işin sonrasını da düşünüyorsun. Bu bence bir yazılımcı için en önemli özelliklerden bir tanesi ve benim favori özelliğim diyebilirim. Hani bir yazılımcıda bunu görebiliyorsam o kişi iyi bir yazılımcıdır abi derim ben.
Thinking ahead. Değil mi?
Aynen. Thinking ahead.
<laughs>
<laughs>
Anlıyorum abi. Çok güzel. Ben de birazcık yorum katayım. Aslında senin girdiğin konuların birazcık daha ters bakışıyla gideceğim. Sen her zaman hani sıfırdan bir ürün nasıl yapıldığı noktasında gidiyorsun. Benimse abi genelde biliyorsunuz ki bu sektörde zamanında bir yere kadar geliştirilmiş projelere giriyoruz. Ve onların üstüne devam ediyoruz. Bence abi iyi bir yazılımcı girdiği projenin ne kadar iyi ya da kötü olduğu bakılmaksızın içine girip hata yaklamasını çok güzel yapabilmesi lazım abi. Yani bir şekilde o kodun içerisinde sörfünü yapıp bir şekilde kimseye soru sormadan gerekirse hatanın nerede olduğunu detect edip onu çözebilen yazılımcı benim gözümde iyi bir yazılımcıdır abi.
Kesinlikle.
Kod ne kadar kötüyse ve bunu ne kadar hızlı çözebiliyorsa bu oran benim kafamda daha da artıyor. Çünkü o kadar kötü yazılmış bir sistemde bir şekilde hatayı bulmuş ve bir şekilde çözümünü bulmuş ve devam etmiş insan gerçekten iyi bir yazılımcı olduğuna inanıyorum. Bir noktası da benim tarafımda aslında performanslı kod yazabilmesidir. Bunu birazcık açmak istiyorum. Hani performanslı kod dediğimiz şey ne oluyor?
Oyun geliştirme noktasında aslında çok önünde seçenek var ve yapabileceğin her şey sınırsız. Bunu yani yumruk atarak da yapabilirsin, düşünerek de yapabilirsin. Bunun sonra çıktılarını çok göremiyorsun abi. İyi bir yazılımcı bunu görebilen kişi. Yani sahnede işte milyonlarca ürün geliyorsa, milyonlarca işte obje gelip çıkıyorsa eğer bununla alakalı bir optimizasyon sistemi kurması gerekiyor. Bunu düşünebilmesi gerekiyor. Bu noktada tabii bunu yapabilmesi için de günümüzün teknolojisini bilmesi gerekiyor. Nasıl daha optimize edebilirim? Çünkü ister istemez bizim kullandığımız sistemler, engine'ler vesaireler bize bununla alakalı kolaylıklar sağlıyor zamanla gelişerekten. Bu da aslında benim üçüncü maddeme getiriyor abi. İyi bir yazılımcı her zaman öğrenmeye açık olmalı. Her zaman yeni teknolojiyi öğrenmeye hevesli olması gerekiyor. Çünkü o zaman iyiliğini koruyabiliyor. Yani iyi bir yazılımcı şu an iyi olabilir ama 5 ay sonra işe yaramayan bir insana da dönüşebilir. Çünkü 5 ay sonra nelerin değişip değişmeyeceği belli değil. Ama iyi yazılımcı zaten bunları her zaman takip edip "Evet, bu teknoloji zamanla artık kullanılacak" deyip bunu kullanan, bunu öğrenen kişidir. Hatta daha da arttırıyorum. Daha iyi yazılımcı bunun başını çeken kişiler abi. Hani bir teknoloji çıkmış.
En iyi yani. En böyle en üstüne
En iyisi.
Artık taparsın yani.
en üstü.
Hani adam zamanında onu düşünmüş, demiş ya bu teknoloji ilerleyecek.
Top yani.
Ben bunu birazcık öğreneyim. Başı çekmiş yani adam. Hani anladın mı? O herife tapacaksın yani. Onun başka bir şansı kalmıyor senin tarafında.
Ya God level artık ya filan.
Yani burada toplanalım Allah diyelim beraber. Yani öyle bir herif oluyor yani. Benim için abi iyi yazılımcı da bunlardan ibaret. Eklemek istediğiniz bir şeyler var mı bu noktada?
Benim tarafta yok sadece abi hani Knight de dedi ya böyle Knight'ın dedikleri üzerine bir şey yapmak istiyorum.
Bende de yok.
Hani örnek vermek istiyorum. Hani bir anda hani Knight şey işte refaktör sürelerine vesaire şey yaptı. Şey olabiliyor çünkü hani 190 günlük bir anda refactoring <laughs> maddesi çıkabiliyor sektörde. Başımıza bu tarz şeyler gelebiliyor. O kod kalitesine oradan böyle bir dikkat tekrardan dokümantasyon ve kod kalitesine özellikle şey yapmak istiyorum.
Ya aynen.
Altını ben tekrardan çizmek istiyorum. İşte 180 gün olur, 190 gün olur. 500 günlük gördüm bir ara. Yani refaktör süresi. Ya bu tarz kötü şeyler olabiliyor.
Ya kod kalitesine, dokümantasyona dikkat etmediğiniz zaman arkadaşlar, Orkun arkadaşımız gibi az önce bahsettiği survival moduna giriyorsunuz. Yani o kodun içerisine girip yırtman lazım artık kendini.
O
Ya da Hüseyin gibi mesela, Hüseyin de duyuyor böyle, görüyor kendi sektöründe de. Yani 190, 190, 200 günlük refaktör süreleri ve 5-6 kişilik takımlarda, yani iş günü bu arada.
duyuyoruz.
Hani normal değil. Çok yüksek meblağlar, yüksek maliyetler, sıfırdan yazsan daha ucuza gelir.
O sırada 600 tane script'in içinde hata yakalayan Orkun <laughs> surf yapıyor böyle.
Şey vardı ya bir tane Moon Knight'ın, biliyorsunuzdur onu. Ayı kaydırıyor böyle Orkun, sen biliyorsundur. Moon Knight.
Hatırlayamadım mı?
Evet.
Yok, hatırlayamadım vallahi.
Neyse bununla alakalı sonra bir şey atacağım ben. Yorum atacağım <laughs> videonun altına.
Tamamdır.
Aynı oradaki gibi kodları kaydırıyoruz biz de böyle.
Tamamdır. O zaman arkadaşlar abone olmayı, çanı açıp bildirimleri açıp beğeni atmayı, yorum atmayı ve özellikle paylaşmayı unutmayalım. Bak bunlar çok önemli. Bunlar bizim gelişmemiz için gerekli.
Bizim için önemli.
Her şeyi yapın, her şeyi. İlan verin, reklam verin bize, her şeyi yapın.
Her şeyi. Gerekirse anneannenize söyleyin. O da takip etsin. Hiç önemli değil. Bekliyoruz efendim. O zaman
Tamamdır o zaman.
Teşekkürler arkadaşlar herkese.
görüşmek üzere.
Görüşürüz.